Siyasal parti muhabirliğine geçiş süreciyle alakalı olarak hatırlayacaksınız. Önce bir şey konusunu gündeme getirmiştik. Ee, sarı basın kartı meselesi. İşte kartın rengi artık sarı değildi, bunu konuşmuştuk. Biliyorsunuz artık Başbakanlık kurumu kalmadığı için, Cumhurbaşkanlığı kurumu olduğu için Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'nden alınmış olan yetkiler Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na devredildi ve artık Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı basın kartları yönetmeliğini uygulamaya başladı. Basın kartları ile ilgili bazı şartlar vardı biliyorsunuz. Bu şartların genelinde değerlendirmede bir değişiklik yok sevgili arkadaşlar. Lise mezunları için en az on sekiz ay sarı basın kartı sigortasıyla çalışmış olmak gerekiyor. Ee, fakülte mezunları için zannediyorum yine on sekiz ay. Ee, ama İletişim Fakültesi'nde bir ayrıcalık tanınmıştı. Orada bir değişiklik oldu mu emin değilim. on iki ayda bu basın kartlarına sahip olabiliyoruz. Bu arada geçenki dersten hatırlatmadan dolayı da teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza. Sarı basın kartında e, ya da yeni adıyla basın kartında e, yıpranma payıyla ilgili olarak bazı düzenlemeler gerçekleştirildi. Biliyoruz ki e, yıpranma payı son derece önemli gazeteci arkadaşlar için, meslektaşlarımız için. Neden önemli arkadaşlar? Biz gazetecilik mesleğinde ciddi anlamda fikren yoruluyoruz ve yıpranıyoruz. E, üstelik muhabir gibi bazı pozisyonlardaysak sadece fikren değil, bedenen de son derece fazla yoruluyoruz. İşte e, sevgili Mustafa da İhlas Haber Ajansı'ndan e, bize bağlanıyor bu arada. Gerçekten e, çok yoğun çalışılan, çok yoğun performansların ortaya konulduğu, özellikle belli dönemlerde konjonktürel olarak haber ajanslarının ve muhabirlerin çok hızlı ve yoğun çalıştığı süreçlere tanıklık ediyoruz. Hal böyle olunca arkadaşlar basın kartı taşımanın, basın kartı sigortasına sahip olmanın da son derece önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam yıpranma payı sadece gazetecilik mesleğinde mi geçerli? Ee, elbette değil. İşte maden işçiliği gibi e, bazı çok ağır işçiliklerde de yıpranma payı geçerliydi. Birkaç yıl öncesinde biliyorsunuz tartışmalara açık bir vaziyette yıpranma payı gazetecilik mesleğinden çıkarıldı. Daha doğrusu basın kartı avantajlarından çıkarıldı. E, bu süreç özellikle Türkiye Gazeteciler Cemiyeti açısından e, çokça ele alındı, çokça değerlendirildi. Yıpranma payının gazetecilik mesleği açısından son derece önemli olduğu, gazetecilik mesleğinde sadece hakkı hakka teslim etmek yanında e, gazetecilik mesleğinin standartlarının geliştirilmesi ve itibarının artırılması noktasında da son derece önemli olduğuna değinildi. Gerçekten de öyle. Dolayısıyla e, meslektaşlarımız açısından sarı basın kartı ya da basın kartına tanınan yıpranma payı hakkının yeniden hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bir başka temennim de aynı zamanda bu yıpranma payının sürekli hale getirilmesi. Bu da son derece önemli. Atıyorum biz şimdi bunu e, yürürlüğe tekrar koyduk. İşte bir başka hükümet geldi, bir başka iktidar ya da yapı geldi. Dedi ki kardeşim yok, ben gazetecilerin yıpranma payına ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Hurra onu bir daha alayım dedikleri zaman maalesef benzer sorunları yeniden e, yaşayacağız. Sevgili arkadaşlar, siyaset medya ilişkisi gerçekten çok hassas ve kritik bir ilişki. Geçen e, derslerimizde, konuşmalarımızda ve verdiğim notlarda kısmen bunlara değindik. Ama burada e, önemli öz eleştirilerden bir tanesi de şu olmalı. E, gazetecilik mesleğinin e, gerilemesinde ve gazetecilik mesleğinin yapılandırılmasında suçu sadece siyasete yüklemenin doğru olmadığını söyledik. Sonuçta siyaset dediğimiz ya da siyasetçi dediğimiz profiller bizim toplumun içerisinden çıkıyor. Yani bizim içerimiz, içimizden çıkıyor. E, bu insanları gidip uzaydan transfer etmiyoruz. Mars, Mars'tan gelip bizi yönetmeye talip olmuyorlar. Dolayısıyla içimizden çıktığına göre varsa onların hataları bunun toplumun hataları olarak da değerlendirmek gerektiğine inanıyorum. Öte yandan işte Güneri Civaoğlu gibi, Fatih Altaylı gibi büyük gazetecilerin yıpranma payıyla ilgili olarak, basın kartına tanınan haklarla ilgili olarak daha önce yaptığı olumsuz yorumların ve eleştirilerin mesleğimizi ne kadar geri götürdüğü konusunda da e, zaten somut yazılar ve deliller vardı elimizde. Maalesef e, biz çuvaldızı e, önce kendimize batırdık ama bu çuvaldızı konusunu biraz da abarttığımızı düşünüyorum. O nedenle gazetecilik mesleğinin e, yeni dönemde çok daha önemli olacağını, önemli olduğunu da görüyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de medya yapılanması merkez medya olarak adlandırılan bir medya ve muhalif medya olarak adlandırılan ikinci ama çok küçük bir medya düzeninden oluşuyor. Dolayısıyla e, merkez medyanın ağırlığının azaldığı, e, muhalif söylemlerin de biraz en azından artabildiği bir yapının daha sağlıklı, daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu hem siyaset kurumunun işlemesi, hem gazetecilik saygınlığının artması, hem de toplumsal devinimler açısından son derece önemli. Önümüzdeki süreçte ben bu yapının e, devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi basın kartı meselesinden tekrar siyasal parti muhabirliği meselesine geçiyoruz. E, işte staj yapan arkadaşlar, meslekte erkenden çalışmaya başlayan arkadaşlar bunu son derece iyi bilirler. Çok sayıda muhabirlik türleri var değil mi arkadaşlar? Şöyle bir hatırlamaya çalışalım. Mustafa da oradan çalıştığı için bize destek veriversin. Ne dedik? Muhabirliğin temelini polis muhabirliği oluşturuyor. Ee, polis muhabirliği arkadaşlar, polis muhabirliği, evet muhabirliğin gerçekten temeli. Neden temeli olduğunu da anlatmaya çalışayım size. Çünkü polis muhabirliğinde çok sayıda toplumsal olay ve vakayla karşılaşıyorsunuz. Hiçbir yerde karşılaşamayacağınız toplumsal olaylar, vakalar. Yani bunun içerisinde cinayet giriyor, cinsel taciz giriyor, hırsızlık giriyor, gasp giriyor.
devlet malına zarar verme, devleti dolandırma, rüşvetçilik, yani aklınıza gelebilecek ne varsa polis muhabirliğinin içerisinde. Şimdi polis muhabirliği ile yargı muhabirliğini karıştıran arkadaşlarımız oluyor zaman zaman. Aradaki farkı anlatayım. Bir kere yargı muhabirliği eski adıyla yüksek yargı muhabirliği sevgili arkadaşlar. Ee, özellikle e, yasama, yürütme, yargı erklerinden yargıyı tamamıyla içerisine alan, bunun içerisinde ne var? Yargıyı şöyle bir hatırlayalım birlikte arkadaşlar. Yüksek yargı organları ne? Ee, bizim bir yargıtayımız var, değil mi? Danıştayımız var, Sayıştayımız var.
Anayasa Mahkemesi.
Bunların yanında ne var arkadaşlar, sevgili arkadaşlar? Bir anayasa mahkememiz var, değil mi? Olmazsa olmamızın, anayasamızın güvencesi sayılan anayasa mahkemesi var. E, ceza mahkemeleri ki ağır ceza mahkemeleri ön planda gelir bu konuyla alakalı olarak. İşte bu uyuşmazlık.
Uyuşmazlık hocam. Uyuş
Şimdi yeni e, mahkeme türleri de ortaya çıktı biliyorsunuz. İstinaf mahkemeleri. Yani istinaf ne yapıyor arkadaşlar? İşte e, sizin bir davanız var. Bir yerden sonuç aldınız ama oradan hakkaniyetli bir sonuç çıkmadığını düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki e, ben bunu e, üst mahkemeye taşıyacağım. Şimdi eğer bu üst mahkeme e, bir ulusal mevzuyu da ilgilendiriyorsa dosyaya kim bakıyor arkadaşlar? Ulusal ve anayasal yönden değerlendirilebilecek hususları varsa kim bakar buna?
Uyuşmazlık.
Anayasa Mahkemesi bakar.
Hmm.
Anayasal yönden, anayasal yönden ve ulusal yönden, ulusal güvenlik yönünü ilgilendiren konular varsa Anayasa Mahkemesi bakacak. Peki kişisel bir konuysa, örneğin ben bir iş yerinde tazminat davası açtım. Tazminat davasının sonucunu istediğim gibi alamadım. Haksızlığa, hukuksuzluğa uğradığımı düşündüm. Nereye gideceğim bu durumda? İstinaf Mahkemesi'ne gideceğim. Bu sefer hakkımı orada arayacağım. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz üzere hukukta da doğru yolları ve yöntemleri benimsediğimiz zaman aslında hakkımızı alabileceğimiz yapıların da olduğunu görmekteyiz. Doğru yönlerden, doğru yollardan hareket etmek durumundayız. İşte yüksek yargı muhabiri dediğimiz muhabirde bütün bu süreçleri, yargı ile ilgili kurumları ve süreçleri iyi bilen, iyi bilmesi gereken kişilerden oluşmalı. Ne dedik? Polis muhabirliği, ne dedik? Yargı muhabirliği arkadaşlar. Devam ediyorum şöyle yavaş yavaş anlatmaya. Bir eğitim muhabirliği kavramı var. Son derece önemli eğitim muhabirliği. Eğitim muhabirliği deyince arkadaşlarımız sadece şey gibi algılıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı ve onun aktivitelerine bakan muhabirdir. Hayır arkadaşlar, eğitim muhabirleri bütün örgün uzaktan ilgili eğitimleri, doğrudan ya da dolaylı eğitimleri takip eden muhabirdir. Ve bunların hepsini bilmek zorundadır. İşte atıyorum, İşte Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Belmek kursları vardı. Hala var mı bilmiyorum. Şimdi Belmek kursu da sevgili arkadaşlar nedir? Bir eğitim faaliyetidir. Şimdi ben o zaman işte efendim yerel yönetimler muhabiriyim, eğitim muhabiri değilim, Belmek kursuyla ilgilenmiyorum deme lüksünüz, şansınız yok. Olması gereken ne? Eğitim muhabirinin oradaki eğitim faaliyetlerinin de gerekirse yerel yönetimler muhabiri arkadaşlarımızla dirsek temasında olarak bu süreci iyi bilmeleri ve tanımaları. Şimdi eğitim muhabiri dedik, yerel yönetimler muhabiri dedik değil mi birdenbire? Ne oldu? Yerel yönetimlerle ilgili bütün belediyeleri, ilgili kuruluşları, valilikleri, kaymakamlık, sonuçta yerel yönetim valilikle kaymakamlıkla yerel yönetimdir. Devletin yerelden yönetme yetkisidir. Dolayısıyla valilerimiz ve kaymakamlarımız sevgili arkadaşlar bulundukları il ve ilçelerde kimi temsil eder? Devletin başını, yani Cumhurbaşkanını temsil eder. Dolayısıyla onların da yeri yerel yönetimler muhabiri açısından son derece önemlidir. Şimdi bakıldığında mesela Ankara merkezli düşünüyorum. Ee, Ankara Valiliği çok önemli gibi görünmüyor. Neden? Çünkü merkezi hükümet Ankara'da. Ama bir İstanbul valisi dediğimiz zaman İstanbul valisinin görev yetkileri ve, ve İstanbul'a e, özellikle e, hakim olma noktasında çok önemli görev ve sorumlulukları olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hani ya hocam işte İstanbul valisi çok daha ön plana çıkıyor dediğiniz zaman bunun doğal bir süreç olduğunu da kabul etmemiz gerekiyor. İllerde valiler, e, ilçelerde kaymakamlar ama bütün il ve ilçelerde de, ilçelerde diyorum belediye başkanı. Biliyorsunuz arkadaşlar e, nüfusu iki binin altına düşen yerleri e, e, şeyden çıkardık, e, köy olmaktan çıkardık, üst mahallelere ya da ilçelere bağladık. Yani yeni yerel yönetimler yasasıyla. Dolayısıyla o tırnak içerisinde bizim çocukluğumuzda hayalini e, kurduğumuz, kimi zaman tozlu yollarında yürüdüğümüz, oyunlar oynadığımız, işte e, çamaşırdır kirlenir, omoyla temizlenir sendromu olarak adlandırdığımız o görüntüler maalesef anılarda kaldı. Çünkü köy kavramı yavaş yavaş ortadan kalkıyor. E, tabii köy kavramı zaten ismen de ortadan kalktı. Bunu mahalle e, olarak artık değerlendiriyoruz. Mahallelere döndürdük. Dolayısıyla yerel yönetim muhabiri de işte bütün bu süreçleri gerekirse o eski adıyla köy, yeni adıyla mahalle olarak adlandırılan bazı yerlerde bu iş çok kritiktir. Çünkü bazı mahallelerin konjonktürel ya da siyasi olarak çok e, e, şeyleri vardır, özellikleri vardır ve yerel yönetimler muhabirinin bunları da çok iyi bilmesi gerekir sevgili arkadaşlar. Evet, ne dedik? Polis muhabiri, yargı muhabiri, eğitim muhabiri, yerel yönetimler muhabiri, e, Başka ne olabilir? Şöyle Cumhurbaşkanlığı muhabiri, değil mi? Cumhurbaşkanlığı muhabiri özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra çok daha önemli hale geldi. Çünkü yayın organları e, şunu istiyor: Cumhurbaşkanlığından mümkün olduğu kadar haber atlamayalım. Cumhurbaşkanlığının bütün işlerine, işleyişine hakim olalım diyoruz sevgili arkadaşlar. E önemli, gerçekten önemli. Cumhurbaşkanlığı ile de iletişim kurmak önemli. Hele de şu hükümet sisteminde son derece önemli. Cumhurbaşkanlığı önemli. Eskiden Başbakanlık muhabirleri vardı arkadaşlar ve çok popüler e, bir e, alandı açıkçası. Özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakan olduğu dönemlerde e, başbakanlık muhabirliği olmak e, hem biraz e, tırnak içerisinde torpil gerektiriyordu, hem biraz tecrübe hem de eğitim seviyesiyle ilgiliydi, algı seviyesiyle ilgiliydi. Şimdiki Cumhurbaşkanlığında da benzer bir uygulama devam ediyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı e, özellikle İletişim Başkanlığı ve basın birimleri mümkün olan e, en e, tecrübeli, tırnak içerisinde en kerli ferli muhabirlerinin Cumhurbaşkanlığına bakmalarını istiyorlar. Çünkü e, tecrübeli olunca oradaki hassasiyetleri, hükümet sisteminin yaratabileceği, oluşturabileceği hassasiyetleri elbette muhabir arkadaşlarımızın daha çok bilebileceğini düşünüyorlar. Bu son derece önemli sevgili arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı muhabirliği de dedik, eğitim muhabirliği dedik. Arkadaşlar, Türkiye'de çok yoğun olarak kullanılmayan ama özellikle gelişmiş Avrupa ülkelerinde son derece fazla kullanılan bir kültür ve sanat muhabirliği kavramı var. Ve son derece önemli kavramlardan bir tanesi. Kültür ve sanat tabii adından da anlaşılacağı gibi e, içerisine kısmen turizmi de alıyor. Sonuçta biliyorsunuz turizm sadece bir iktisat faaliyeti değil. Çünkü bazı yerlerde turizm muhabirliğine ekonomici arkadaşlar bakıyor. Bazı yerlerde e, eğitim muhabiri arkadaşlar bakıyor kültür sanat muhabirliğine. Çünkü kültür ve sanatın hem eğitsel bir yönü var hem de iktisat yönü var. Dolayısıyla iki alandan da bunu değerlendirmemiz mümkün olabilir. Ama ben gönül ister ki e, yine o konjonktür oluşsun. E, bütün basın kuruluşları çok sayıda muhabir arkadaşı istihdam edebilsin. Onlar da e, spesifik dediğimiz özel alanlarda kendilerini bu anlamda uzmanlaştırsınlar, eğitsinler ve tırnak içerisinde vazgeçilmez hale gelsinler istiyoruz. Yakın dönemde gerçekleşmesi çok mümkün görünmüyor. Çünkü Türkiye'nin iktisadi konjonktürüne baktığımız zaman artık patronların on kişi yerine üç dört kişiyle e, basın bürolarını, haber merkezlerini döndürdüğü neredeyse bir konjonktürle karşı karşıyayız. Mesela Mustafa biliyor, İhlas Haber Ajansı'nda e, benim çalıştığım yıllarda, yani iki bin iki bin bir yıllarında, yıllarında Beyazıt abinin de bu arada polis muhabirliği yaptığı yıllarda E, muhabir sayımız on bir ya da on iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Yani neredeyse bir alanın çok ciddi, çok başarılı, o alana hakim muhabirleri vardı. Artık bunları görmek mümkün değil. İhlas Haber Ajansı yine tabii kendini toparladı, bu anlamda üzerine bir şeyler koymaya başladı. Muhabir sayısı da zannediyorum sekiz dokuzlarda şu anda Ankara Büro açısından değerlendirildiğimizde. Ama tabii eski oranla bir tık daha azaldığını söylemek mümkün. Şimdi ben İhlas Haber Ajansı örneğinden yola çıktım. Hem Mustafa orada hem de ben orada çalıştığım için. Şimdi genelleme yaptığımız zaman İhlas Haber Ajansı'ndan çok daha e, bu anlamda kötü durumda olan e, kuruluşlarla da karşı karşıyayız. Dediğim gibi on on iki kişiden üç dört kişiye düşmüş e, bürolar olduğu gibi bazı büroların tamamen kapandığını görüyoruz. Şimdi eskiden Olay T V vardı. Bursa merkezli bir televizyondu. İki yıl önce e, Ankara bürosunu, İstanbul bürosunu kapattı. Sonra bir baktık ki televizyon artık kendini toparlayamıyor, kapandı. Şimdiki Olay T V'nin o Olay T V ile hiçbir ilgisi yok. Karıştıran arkadaşlar için söylüyorum. Background bilgi olarak da elinizde kalsın. Şimdiki Olay T V tamamen ulusal merkezli, e, merkezi İstanbul'da olan çok profesyonel yayıncıları, habercileri bünyesine transfer ederek katmış olan bir yayın kuruluşu. E, zannediyorum yakın dönemde de medyada adından söz ettirmeye başlayacak. O tamamen başka bir konu dediğim gibi. Evet arkadaşlar, muhabirlikleri e, gördüğünüz üzere sıraladığımızda yedi sekiz çeşit muhabirlik kavramıyla karşılaşıyoruz. Biz onların içerisinde e, işte o hani Cumhurbaşkanlığı muhabiri dedik ya, Cumhurbaşkanlığı muhabirleri, e, şimdi günümüzde bir Cumhurbaşkanlığı muhabiri var. Bir de muhalif medyaya bakan muhabirler var. E, kim onlar? İşte C H P, İYİ Parti, H D P gibi parlamentoda temsili e, bulunan partilerden bahsediyorum elbette. Fakat bunların da dikkat ederseniz siyasal ve fikirsel konjonktürü birbirine çok uygun olmadığı için ne diyoruz? Eğer elimizde yeterince muhabir varsa işte Zeynep sen C H P'ye bak, Mustafa sen e, M H P'ye bak ki M H P çok enteresan bir konjonktür içerisinde, onu da söyleyeyim. Parlamento muhabirliği yapmış birisi olarak, ki parlamento muhabirliğini unuttuk bu arada. Parlamento muhabirliği yapmış birisi olarak enteresan bir not düşeyim size. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi şu anda e, iktidar ortağı bir parti görünümünde ama parlamentoda iktidar kulisini değil muhalefet kulisini kullanıyor. Çok enteresan. Yani siz muhalefet kulisindesiniz. Muhalefet kulisinde İYİ Parti, e, efendim H D P, C H P'lilerle birliktesiniz ama fikirsel olarak hükümetle yakınsınız. Böyle de enteresan, kısmen bana göre çelişki gelen bir durum söz konusu. Sevgili arkadaşlar, işte muhabir sayınız fazla olduğu zaman C H P'ye bir tane, H D P'ye, İYİ Parti'ye bir tane muhabir verebilirsiniz. Evet, bir muhabir verebilirsiniz. Bu önemli. Ama yoksa ne yapacaksınız? İşte sorun burada başlıyor. Yoksa e, diyoruz ki Hatice Hanım'a sen C H P'ye de bakacaksın, İYİ Parti'ye de bakacaksın diyoruz. E, hatta muhabiri yoksa işte H D P'de de Kısmen o, eğer orayı görüyorsak, yani oradaki gelişmeleri takip ediyorsak, Hatice Hanım arada en azından en kötü ihtimalle sen bir H D P'nin basın toplantılarına da gidiver, orada ne olup bitiyor bize bir haber ver diyebiliriz. Böyle bir konjonktürle karşı karşıyayız. Evet, e, AK Parti muhabirliği dediğimiz, şimdi siyasal parti muhabirliği içerisinde bir de AK Parti muhabirliği var. AK Parti muhabirleri genelde Cumhurbaşkanlığı muhabirleri oluyorlar. Ama Cumhurbaşkanlığı zaten çok başlı başına inanılmaz yoğun yerlerden bir tanesi. Böyle değerlendirildiğinde sevgili arkadaşlar, işte hem Cumhurbaşkanlığına hem de AK Parti'ye bakmak bu anlamda muhabir açısından çok ciddi bir sorumluluk. Neden sorumluluk? Çok basit bir örnek veriyorum size. Diyelim ki e, o anda AK Parti muhabiri arkadaşımız ya da siyasal parti muhabiri arkadaşımız e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısıyla bir randevu içerisinde e, bir buluşmada e, o anda background bilgi alıyor. Gazetesi açısından ya da yayın kuruluşu açısından önemli değerlendirecek bir bilgiyi konuşurken karşıda televizyon açık, altta son dakika Cumhurbaşkanlığı sözcüsü Kalın diyor. E, Türkiye Suriye ile bu anlamda uzlaşamaz. Ana bir baktık ki gitti son dakika gelişmesini. Bu sefer ne oldu? Orada o background bilgi almaya çalışan Cumhurbaşkanlığı muhabiri, aynı zamanda AK Parti'ye bakan e, muhabir, bir baktınız ki haber atlamış oldu şeyin gözünde. Haber müdürünün ya da haber şefinin gözünde. Maalesef böyle durumlarla da istisnai olarak da karşılaşabiliyoruz. E, ben hiç unutmuyorum, Ergenekon sürecindeydim. Ergenekon kazıları yapıldığı dönemde, Ergenekon iddialarının gündemde olduğu dönemde ben Antalya'da yıllık izindeydim. Şezlong'da güneşleniyordum. Bir baktım bir telefon geldi. Tabii onu haber falan da izlemiyoruz aslında, izlemek lazım, takip etmek lazım. Ankara temsilcimiz beni aradı. Özgür dedi, sana ihtiyacımız var. Böyle böyle bir takım kazılar var, bir takım iddialar var, suçlamalar var. Çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Atlar gelir misin? O akşam ilk uçakla başkente döndüm ve işimin başına geçtim. Tatilim yarıda kaldı. Tabii diyeceksiniz ki hocam o ne güzel, o tatilin yarısı, kalan borçlu olduğunuz yarısını daha sonra kullandınız değil mi? Hayır, kullanamadım arkadaşlar. Zaten öyle bir beklenti içerisinde bulunmakta herhalde e, polyanacılık olur diye tahmin ediyorum. Geldik ve çok yoğun bir süreçle karşılaştık. İşte böyle şeylerle e, siyasal parti muhabirleri ya da parti muhabirleri karşılaşabilmekte sevgili arkadaşlar. Bir giriş yaptık. E, daha önce hatırlayacaksınız ve girişte ne demiştik? Bir hatırlatıcı olsun istiyorum. Siyasal parti muhabirinin bir partiyle ilgili tanıması gereken ilk kişi partinin basın danışmanı ya da basın görevlisi demiştik. Bu son derece önemli arkadaşlar. Çünkü bazen hiç ummadığınız şeyleri basın görevlisinden de alabiliyorsunuz. Hiç ummadığınız bilgileri e, alabiliyorsunuz falan diye. Hiç unutmuyorum. Yine e, şey e, AK Parti ile ilgili e, Numan Kurtulmuş Bey'in o zaman AK Parti'ye yeni katıldı. Has Parti'den ayrılıp AK Parti'ye yeni katıldı ve adının bakanlıkta geçtiği dönemlerdi. Tabii biliyorsunuz hemen sonrasında Kültür ve Turizm Bakanlığı yaptı Sayın Kurtulmuş. O dönemleri çok iyi hatırlıyorum. E, Numan Kurtulmuş'un basın danışmanıyla görüşüyoruz. E, dedi ki Numan Kurtulmuş'un basın danışmanı, aradım dedim ki ya dedim, hani böyle böyle bir gelişme var Numan Bey'le alakalı olarak e, işte e, nasıl olacak bu durum falan dedi. Ondan sonra dedi ki basın danışmanı, ya dedi şu anda müsait değilim dedi, Numan Beylerle gidiyoruz dedi. Nereye gidiyorsun dedim Numan Beylerle, dedi genel merkeze gidiyoruz dedi. Öyle mi dedim, çok güzel. Peki genel merkezde ne yapacaksınız? Orasını soramam, söyleyemem dedi. E zaten genel merkezde ne yapacaksın? Adı bakanlık için geçen birisi genel merkeze gidiyorsa ve Cumhurbaşkanımız da o dönem genel merkeze geçiyorsa demek ki Numan Kurtulmuş'la bir araya gelecek ve muhtemelen bu görevi tevdi edecek kendisine. Bu görevi söyleyecek. Dolayısıyla biz oradan yorumu çıkardık. Ben direkt AK Parti Genel Merkezi'ne gittim ve o haberi çok ivedilikle en başlarda verme şansı yakaladık sevgili arkadaşlar. Şimdi haber refleksi son derece önemli. Siyasal parti muhabirinin de bu reflekse çok ciddi şekilde sahip olması gerekiyor. Siyasal parti muhabirinin bu reflekse sevgili arkadaşlar. Şimdi siyasal parti muhabirinin e, sahip olması gereken refleksleri şöyle bir sıralayalım sizinle. Çok önemli. Siyasal parti muhabiri arkadaşlar siyaseti bilmeli. Siyaseti bilen kişi olmalı. Özellikle çalıştığı ülkenin siyasi düzenini bilmekle birlikte, tırnak içerisinde söylüyorum, e, uluslararası siyasi konjonktürü de bilmeli. Yani kısmen uluslararası ilişkiler, yani diplomasi de bilmeli. Biliyorsunuz ulus, uluslararası ilişkilerin yüzde sekseni de uluslararası siyasetten oluşmakta. Bu nedenle e, üniversitelerde uluslararası ilişkiler dersi gören arkadaşlarımızın o dört yıllık eğitiminin aşağı yukarı iki iki buçuk yılı tamamen siyaset bilgisi üzerine şekilleniyor. Bu da son derece önemli bir kavram. Demek ki arkadaşlar onu bilmemiz lazım. Siyaseti, siyasi konjonktürü, ülkesinin siyasal yapılanmasını bilmesi lazım. E, siyasal parti yapısını bilmemiz lazım. Adımız üzerinde siyasal parti muhabiriyiz. Değil mi arkadaşlar? Sadece siyaseti bilmek yetmiyor. O siyasetin şekillendiği siyasal parti kavramını da şekillendirmemiz, bilmemiz lazım. Son derece önemli. Ne demiştim arkadaşlar? E, Türkiye'de siyasal partiler kanunu bilmek lazım. Yani bunu çok detaylı bir e, siyaset bilimci gibi, bir akademisyen gibi bilme şansına, lüksüne ve yorumlama şansına elbette sahip değiliz. Katılıyorum. Son derece doğru. Ama ve lakin arkadaşlar en azından siyasal partilerin kuruluşu, e, işletilmesi noktasındaki kanun hükmünü e, ve ilgili yasa maddelerini bilmemiz son derece fayda e, sağlar bize. Elimizi en azından bu anlamda güçlendirmiş olur sevgili arkadaşlar. Evet.
Neyi biliyoruz o zaman siyasal parti muhabirliğinde? Önce muhabirliği biliyoruz. Mümkünse siyasal parti muhabirliği yapmadan önce bir şöyle polis ve yargı muhabirliği cenderesinden geçmek gerektiğini ben düşünüyorum. Bu şahsen bizim gazeteci büyüklerimiz de aynı kanaat içerisinde. Bunu yaptık. E şimdi polis muhabirliğini bilmeden önce e, muhabirliği iyi bilmek lazım. Muhabirin kim olduğunu bilmek lazım. O zaman biraz daha geri dönüyorum. Önce muhabir, muhabirlik kavramını içselleştirmemiz, bilmemiz gerekiyor. Sonra polis ve yargı muhabirliğinde biraz pişmemiz gerekiyor. Sonra da siyasal parti muhabirliğine geçtiğimiz zaman ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Siyaseti, siyasal parti kavramlarını içselleştirmemiz, ciddi anlamda öğrenmemiz gerekir. Siyasal parti ile ilgili şöyle bir genel, değil mi? Türkiye'de siyasal partilerin kuruluş konusunu e, öğrendik yasadan kaynaklı olarak. Bir de hangi partinin muhabiriysek o partinin e, yönetmeliğini, kuruluşunu ve yönetmeliğini bilmem, parti tüzüğünü bilmemiz lazım arkadaşlar. Parti tüzüğünü bilmek son derece elimizi güçlendirir. Şimdi parti tüzüğünü bilen arkadaşların e, özellikle AK Parti'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra partili Cumhurbaşkanlığı modelinin geldiği dönemlerde AK Parti tüzüğünde de bazı değişiklikler yapıldı. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, yani Cumhurbaşkanı aynı zamanda e, partili olamıyordu yeni sisteme kadar. Olduktan sonra ne oldu? AK Parti'nin tüzüğünde de bazı değişiklikler oldu. İşte muhabir o tüzük değişikliğini bilerek hareket ederse e, partiyle ilgili elde edeceği bulguları, bilgileri onun açısından son derece önemli olacak. Basın danışmanıyla tanıştık arkadaşlar. Değil mi? Basın danışmanıyla tanışma son derece önemli ve sıradaki bingo kişi parti basın sözcüsü. Şu anda AK Parti'de Ömer Çelik biliyorsunuz arkadaşlar basın sözcüsü. Ee, Faik Öztrak C H P'de. Ee, İYİ Parti'de de şu an hatırlamaya çalışıyorum ama tam, tam çıkaramadım. İYİ Parti ve M H P'de de sözcüler var arkadaşlar. Basın danışmanı ya da sorumlularından sonra en etkili basınla ilgili yetkili kişi basın sözcüleri. Ee, kısmen bazı partilerde basın danışmanı ve basın sözcüleri aynı kişilerden oluşabilmekte. Ama basın sözcülerini genelde siyaset bilen ve partinin üst yönetiminde yer alan isimlerden seçiyoruz. Bu da onlardan alacağımız bilgi ve belgelerin bizim açımızdan son derece önemli olduğunu ortaya koyuyor. Arkadaşlar şimdi parti yapılanması ile ilgili tanışma ile ilgili buyurun.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Ee, basın danışmanı partili mi olmak zorunda?
Hayır değil elbette. Basın danışmanları daha çok profesyonel kişilerden seçiliyor. Yani belli gazetelerde, e, haber ajansında, medya kuruluşlarında çalışmış arkadaşları siyasal partiler daha çok basın danışmanı olarak tercih ediyor. Neden arkadaşlar? Çünkü gazeteci ile basın e, siyasal parti arasında bir köprü o kişi.
Yani hem gazeteci kimliği var hem basın danışmanı kimliği var. Dolayısıyla sorumluluğu çok fazla. E biz de gazeteci olarak bir siyasal partiyle ilgili iletişim kurmak istediğimiz zaman ne olur? Tanıdığımız, bildiğimiz, içimizden gelen birisiyle iletişim kurmak bizim için çok daha büyük avantaj olur. Onu böyle özetlemiş olalım Hatice Hanım size. Sevgili arkadaşlar, böylelikle siyasal parti ve siyasal parti organlarıyla tanışma safhasını bu dersimizde böylelikle özetlemiş olduk. Dersimizin sonuna geldik.